Hafta sonu memlekete giderken Doğancı Tüneli'nden açılış sonrası ilk kez geçme fırsatı bulduk. Gerçekten, ortaya harika bir mühendislik eseri çıkarılmış. Bölge insanı, tamamlanması için çok bekledi ama geç olmuş, güzel olmuş. Yapımı 9 yıl sürse de artık şimdi keyfini çıkarma vakti. Dağ ilçelerinin, özellikle de Orhaneli, Büyükorhan ve Harmancık sakinleri, Doğancı Barajı kretini bypass eden 2344 metre uzunluğundaki tek tüp tünelin tadını çıkarıyorlar. Geçerken biz de büyük bir keyif aldık. Daha evvel kıvrım kıvrım dönülen ve kaza riski yüksek etap artık devre dışı. Doğancı girişinden itibaren 2 dakikada, tünelden barajın diğer ucuna ulaşılıyor. Keles yönünde gidecek araçların yoldan geçişi sıkıntılı duruyor. Oranın bağlantısı rahatlatıldığında, tünelin konforu daha bir başka hissedilecek. Bu güzergahı sık kullanan bir yöre insanı olarak, Karayolları 14. Bölge Müdürlüğü yöneticileri, mühendis ve çalışanlarıyla, tünelin yapımını üstlenen Bercayes şirketimize de şükranlarımızı sunuyoruz. Gerekten, başka şehirlerde, ülkelerde gördüğümüz bir konforda, donanımda projeye ortaya çıkarılmış. Viyadük ve diğer sanat yapılarıyla dağ bölgesine ulaşımda büyük ferahlık ve güven sağlanmış. Şimdi artık burayı kullanacak sürücülere ve yöre insanına da büyük sorumluluk düşüyor. Geçiş sırasında biz de fark ettik. Tünel içinde sollama ve 70 kilometrenin üzerinde hız yapılması yasak. Biz tünelden geçerken kural hatası yapan, sollayan ve 70 kilometrenin üstüne çıkanları da fark ettik. Bu büyük bir risk demek. Allah korusun, büyük trafik kazaları meydana gelebilir. Tünel içindeki sollamanın beraberinde olası bir çarpışmada zincirleme kazaya sebebiyet vereceği unutulmamalı. Tünelin sevincini yaşarken, muhtemel büyük kazalarla karşı karşıya kalınmaması için hepimizin tedbirli olmasında yarar var. Bu yönde uyarı levhaları, elektronik tabelalar olsa da trafik kurallarına uymayı yaşam biçimin haline dönüştürmeliyiz. Doğancı Tüneli'ni bölge insanı fazlasıyla hak etti. Bunun tamamlanmasında katkısı olan siyasetçilerimizi de es geçmeyelim. Mevcutlarla birlikte dönemsel olarak görev yapmış, eski ilçe başkanlarından belediye başkanlarına, il başkanlarından milletvekillerine ve bakanlara kadar projede emeği olan siyasilerimize müteşekkiriz. Zımba gibi bir Bursaspor bekliyoruz. Erzurum kampını tamamlayan ve kentimize dönen Bursaspor'un önümüzdeki hafta kardeş takım Eskişehirspor ile bir hazırlık maçı yapacak. Buradan elde edilecek gelir de yanan orman alanlarımızın tekrar yeşillendirilmesine bağışlanacak. İki kulübün takımı, Bursa da yeni sezon öncesi seyirci karşısına çıkacak. Bursaspor'un hedefi baştan belli. Hiç takılmadan, direkt birinci lige şampiyon olarak yükselmek. Bu konuda Erzurum kampında futbolculara yüksek moral yüklendiği kanaatindeyiz. Taraftarın beklentisi ise sahada zımba gibi bir takım görmek. Eskişehirspor ile oynanacak ilk özel karşılaşmada iki takımın seyircileri takımlarına puan verecekler. Yeni transferler ve deneyimli mevcut futbolcularla Bursaspor Bu sezonda fırtına gibi eseceğine inanıyoruz. 24 Ağustos'ta, deplasmanda Yeni Malatyaspor'a ilk kez karşı karşıya gelecek olan Bursaspor'a şimdiden başarı diliyoruz. Kentimizin ve taraftarımızın yeni sezonda da kendisini yalnız bırakmayacağına inanıyoruz. Kırsal mahalleler soğuk asfalt sezonu bitmeden yolların yapılmasını bekliyor. Halk arasında soğuk asfalt diye bilinen stabilize satih kaplama çalışmalarının belli bir sıcaklık sonrası randıman vermediğini biliyoruz. Hava sıcaklığı belirli derecenin altına indiğinde dökülen soğuk asfalt dayanıklılığını kaybediyor. Dün Büyükşehir Belediyesi'nden servis edilen haberden gördük. Mustafa Kemal Paşa ilçemize bağlı Yaylaçayır, Çakallar, Soğucak, Alpagut mahalleleri arasındaki 32 kilometrelik etapta soğuk asfalt çalışmasının sürdüğü belirtilmiş. Balıkesir sınırındaki bu kırsal grup yolunda tamamlanacak asfalt çalışması ile bölge köylerine ulaşım rahatlatılacak. Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey de kırsalda grup yollarıyla yerleşimlerin birbirlerine bağlanmasına önem verdiklerini vurgulamış. Mustafa Kemal Paşa büyük bir ilçemiz. Buranın daha çok ulaşım ağı asfalt ve onarım bekliyor. Örneğin, genişletme çalışmaları geçen yıldan yarım kalan Çömlekçi yolu halen yapılmış değil. Okurlarımız, başlayan asfalt çalışmalarını görünce Çömlekçi yolunun bu sezon yapılıp yapılmayacağını da merak etmişler. Biz de ilgililerine iletmiş olalım.